Herkese salam. Sizlerle birlikte belə bir skoçla. Aslında ben bunu denemek istəyirdim. Dedim niyə mən eləmirəm. Neyse, konumuz bu değil. Bu ilə, yəni bu çift taraflı bant ilə bu vıcık vıcık sulardan yeyəcək. İndi hazırsa keçək. Olaraq belə-belə kəsəcəm, hızlandıracağım. Sonra isə krantım elə altını eləyək məncə getdik. İndi bunu salacağım. Krantımın pis olması hiç beni ilgilendirmez yemin ederim ki. Yani. Şimdi bir tane daha getireceğim. Bir tane daha yapacağım. Yapıştı şu. E bunlar götüm donacaq. He. Bir dakika şu. Yemin ederim sinir bozucu bir şeyin. E ben bunu nasıl yapacağım? Ananı avradını. Yemin. Vallahi burada bir şey yaşadı. Bir şey olmaz. Ay ödüm koptu yemin ederim. Video bitti lan. İki gün.